Bölgedeki aktivistler IŞİD'in şiddetli çatışmalardan sonra Karakozak Köprüsü'ne 7 kilometre mesafedeki stratejik El Mecbel bölgesinin kontrolünü de kaybettiğini ve geri çekildiğini söyledi.
In the brother Gabriel's battles, one recalls his sins and his need for forgiveness.
IŞİD militanları çekilme sırasında Halep-Haseke yolu üzerindeki tek köprü olan Karakozak Köprüsü'nü patlayıcılarla havaya uçurdu. Bu gelişmeyle Kobani ile Halep kırsalının bağlantısının tamamen kesildiği belirtildi. 21 Şubat'ta gece yarısı operasyonuyla Süleyman Şah Türbesi, Suriye'nin Halep kentinin Karakozak köyünden Türkiye sınırına yakın Eşme köyüne taşınmıştı.
Position themselves.
Karakozak köyü geçen yıl 13 Mart'ta IŞİD'in kontrolüne geçmişti.
The brothers are reinforced with heavy art, knowing that it is a key strategic position.